Önemli başlangıç notu. Kolesterol kontrolüne yardımcı şifalı besinler tüketmekle kolesterol sorununu çözmek için ilaç kullanmak ayrı şeylerdir. Eğer doktorunuz size kolesterol düşürücü bir ilaç reçete etmişse, ilacınızı onun bilgisi olmadan kesinlikle bırakmamalısınız. Kandaki L D L miktarı kalp hastalıklarına yakalanma riskini belirleyen önemli faktörlerden biridir. Kolesterol yağlı bir maddedir. Yağlar suda çözülmediği için kan vasıtasıyla serbest bir şekilde taşınamazlar. Bu nedenle bazı protein türleri kolesterol, trigliserit ve fosfolipid gibi yağlarla birleşir ve kana karışmalarını sağlar. Bu yağ ve protein karışımına lipoprotein adı verilir. Düşük yoğunluklu lipoprotein de bunlardan biridir. Önemli bir kolesterol taşıyıcısıdır. Farklı lipoproteinler tarafından taşınan kolesterol miktarı kalp hastalıklarına yakalanma riski konusunda önemli bilgiler verebilir. L D L, düşük yoğunluklu lipoprotein, Low Density Lipoprotein, kolesterolü karaciğerinizden vücudunuzdaki diğer hücreleri taşıyan parçacıklardır. Ama eğer ki L D L'nin seviyesi normal sınırların üstünde olursa, damarlarınızı tıkayacak yağ stoklarının damar içlerinde yığılmasına neden olurlar. Yediklerinizle kolesterol seviyenizi kolaylıkla arttırabileceğiniz gibi kolesterol seviyenizi kolayca düşürebilirsiniz de. Basitçe hem L D L'nizi düşürecek yiyecekler yemelisiniz ve hem de L D L'nizi arttıran yiyecek tüketiminizi azaltmalısınız diyebiliriz. Bu videomuzda kolesterolünüzü düşürmeye yarayacak on yiyeceği sizlerle paylaşacağız. bir. Yulaf. Harvard Sağlık Rehberi yayınlarına göre günde bir kase yulaf bir iki gram çözünebilir lif ihtiva etmektedir. Üstüne yarım gram daha çözünebilir lif isterseniz yulafın üstüne ekstra çilek ya da muz eklemeniz yeterli olacaktır. Beslenme ve sağlık rehberleri bir yetişkinin günde en az yirmi otuz gram life ihtiyacı olduğunu ve bunun beş on gramının çözünebilir lif olduğunu belirtmektedir. iki. Arpa ve tam tahıllar. iki bin on yedi Harvard Sağlık Rehberi'ne göre arpa ve tam tahıllar da yulaf gibi yüksek miktarda çözünebilir lif içerdikleri için kardiyovasküler hastalık riskini azaltmaktadırlar. üç. Fasulyeler. Çözünebilir lif içermelerinin yanı sıra hazmı zor olduğu için uzun süre doygunluk hissi verirler. Bu sayede kilo vermenize de neden olurlar. dört. Avokado. Mayo Clinic dergisine göre avokado tekli doymuş yağ asidi bakımından oldukça zengin bir kaynaktır. L D L seviyenizi regüle ederek kalp sağlığınızı düzenler. beş. Çerezler. Mayo Clinic dergisine göre özellikle Antep fıstığı, ceviz, pikan cevizi, fındık, tekli ve çoklu doymamış yağ asitlerinden zengindirler.
ve kolesterol seviyenizi düzenleyerek kalp ve damar sağlığınızı iyileştirirler. Yine Harvard Sağlık Rehberi'ne göre günde altmış gram bu çerezlerden yemek L D L seviyenizi yüzde beş azaltabilmektedir. Yalnız yediğiniz bu çerezlerin tuz ya da şeker kaplı olmamalarına dikkat etmelisiniz. altı. Bitkisel yağlar. Yemeklerinizde tereyağı ya da hayvansal yağ kullanmaktansa ayçiçek, kanola ya da aspir yağı kullanmalısınız. Mayo Clinic'e göre kalp ve damar sağlığınız için günde tükettiğiniz yağın en az iki kaşığını tekli doymamış yağ asitlerinden oldukça zengin olduğu bilinen bir yağ olan zeytinyağı ile değiştirmelisiniz. yedi. Elma, çilek, üzüm ve turunçgiller. Bu meyveler çözünebilir bir lif çeşidi olan pektik içermektedir. Bu da L D L seviyenizin düzenlenmesine yardımcı olacaktır. sekiz. Soya. Soya fasulyesi ve soya bazlı yiyecek tüketimi L D L seviyenizi düşürmenize yardımcı olacaktır. Harvard Health'e göre günde yirmi beş gram bu yiyeceklerden tüketmek L D L seviyenizin yüzde beş altı seviyelerinde düşmesini sağlayacaktır. dokuz. Stanol ve sterollerle güçlendirilmiş yiyecekler. Bitkilerden elde edilen stanol ve steroller vücudun kolesterol emilimi ile arada tampon görevi yapmaktadırlar. Bu iki madde çikolatada ve granül barlarında ve portakal suyunda bulunmaktadır. Harvard Health'e göre iki gram bitkisel stanol ve sterol L D L seviyenizi yüzde on oranlarında düşürebilmektedir. on. Yağlı balık. Harvard Health'in son yayınlarında haftada üç defa kırmızı et yerine balık tüketmek, balıkta bulunan omega üç yağ asitlerinin trigliseritinizi düşürmesini sağlayacak. Buna bağlı olarak kolesterol seviyeniz düzenlenecek, kalp sağlığınız korunacaktır. Lif bakımından zengin, kötü kolesterolü düşüren diğer besinleri de şu şekilde hızlıca sıralayabiliriz. Keten tohumu, ceviz, fındık, zeytin, kırmızı biber, sarımsak, soğan, enginar, brokoli, domates, maydanoz, portakal, elma, greyfurt, yulaf, yeşil ve yapraklı sebzeler ve elma sirkesi. Yüksek kolesterol, kalp ve damar sağlığınız açısından oldukça zararlıdır. Bu yüzden kolesterol seviyenizi düzenli takip etmenizi önemli hatırlatır. Hekiminizin tedavisinden dışarı çıkmamakla beraber diyetinizde bu yiyeceklerden sadece bir ya da ikisini sürekli tüketmektense hemen hemen hepsinden biraz tüketmenizi tavsiye ederiz. Ve aklınızda olsun, Egzersiz kolesterol düzeyinizi düşürür. Egzersizin kan yağları üzerindeki etkisi önemli bir araştırma alanıdır. Egzersiz özellikle vücut ağırlığınızı azaltarak kan yağlarınızı dengelemektedir. Menopoz dönemi kadınları ve orta yaşlı erkeklerde yapılan çalışmalarda orta yoğunlukta bir egzersiz planının H D L yani iyi huylu kolesterolde bir miktar artma yapacağını gösteriyor. Bazı çalışmalarda H D L kolesterolde egzersize bağlı artışlar yüzde sekiz on gibi oranları bulabiliyor. Egzersiz alışkanlığı trigliserit düzeylerini de düşürüyor. Öyle görünüyor ki düzenli egzersiz alışkanlığı kan yağlarını engellemede oldukça etkili. Egzersizin bu faydasından yararlanmak istiyorsanız haftada en az üç dört kez, mümkünse her gün dakikada yüz yüz yirmi adımla otuz dakikalık yürüyüşler yapmanız yetiyor. Bir uyarı: omega üç kapsülleri ile kolesterol düşmez. Hiperkolesterolemi tedavisinde kullanılmamalıdırlar. Bu kapsüllerin kolesterol düşürücü etkileri yoktur. Hatta bazı araştırmalar L D L kolesterol düzeylerinde artışa neden olduklarını göstermiştir. Günde bir kapsül balık yağı veya omega üç alınmasıyla kalp damar hastalığına bağlı sorunlarda azalma olabileceğini gösteren çalışmalar vardır. Ama bu etkiler muhtemelen omega üç yağlarının trigliserit düzeylerini azaltması, kanı inceltmesi ve damar duvarlarını koruması ile ilgilidir. Her bir omega üç kapsülünün yaklaşık on kalori içerdiğini de belirtelim. Videomuzu faydalı bulduysanız beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Ve kötü kolesterolü düşürdüğünü bildiğiniz ve iyi kolesterolü de arttırdığını bildiğiniz başka besinler varsa da yorumlarınızı bekliyoruz. Sağlıklı günler dileriz.